Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Backroom'a girdik. Şimdi canavardan kaçmaya çalışıyoruz. Hem macera hem korkulu. Ee, istediğiniz gibi Backroom'da düştü. Canavarların doğduğu yere yine gidiyorum yine ben. Ben kaçayım en iyisi. Dur lan, bu yolun sonunu bulacağım ve düğmeye basacağım. Nereden yolun sonu? Aha buldum. Yolun sonunda. Sağ mı sol mu? Sağ. Oğlum Backroom hiç bitmeyen bir yol. Oraya bir gün düşsem. Ya oğlum ben burayı biliyorum, buraya saklan. Bir tane soda içsem var ya. Hmm. Kanka neredesin? Seninle birlikte geleceğim. Nereye gitti? Kanka gel, beni de bırakma oğlum, ben de kork. Silah mı lan var sende? Nereden gidiyoruz? Kaçak abi.
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Oha! Robert abi geldi. Bacak açtım. Robert abi böyle bir gelir mi? Beni kurtaracak birisi yok mu? Sıkılırım. Gelin lan biriniz kurtarsın beni ya. Ortada kaldım. Abi gel abla. Hadi. Heh, Allah razı olsun. Abla bu arada geliyor, ben gidiyorum kanka. Abi hatta geliyormuş, buradan geliyormuş. Hadi ben gidiyorum. Oha çıkış yolu mu lan? Oha merdiven gördüm. Oha o dümdük ne? Lan burada ne yazıyor? Lan!
You're too slow. You're too slow.
Abi tamam.
Too slow. You're too.
Tamam abi bir şey demedik ya. Onun önüme çıktı, korktum lan. Kaç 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 kaç. Şuraya saklanmışsam bir kişi bile beni bulmaz. Hı, bu dümdüzlük ne? Şu, şuraya bakar mısınız? Dur şunu şöyle çalayım da gelsinler. Ya onlar kim de beni öldürecek? <laughs> Ben öldüre, öldürmesi imkansız. Ben sümüklü dansımı yapayım. Wow wow. Kim beni öldürecekmiş ki yani? Yani değil mi arkadaşlar? Kim beni öldürecek? En fazla fare. Oğlum bu dümdüz ne? Acaba herkes öldü mü? Bunu merak ettim. Siz de kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oha, bu ne lan? Dur lan, kırmaya çalışacağım. Gelmedi. Ya Hüseyin Mod. Yok olmuyormuş. Gidek. Hmm.
Hı. Ben bir keresinde bu Backroom'a düşü Backroom oynarken ben çıkışı buldum ama şu an bulamıyorum hiç. Şuraya saklansam var ya, o zaman sümük dansının tam zamanı şimdi. Oh yeah. Şarkıyı size bırakıyorum. Sümüklü dansı. Umarım gelmiyordur. Aha kazandım. Hehehe. Bu gözlük ne be? Ben gidiyorum, bay bay. Nerede doluyor? Şey sorulması ayıptır ama nerede doğuyor canavarlar? Ben kaçıp kafama göre gideceğim yine. Canavarlar nerede doğuyor ona bakmam lazım. Ay, e, çiçeği ben alırım. Yok çiçekmiş sandım. Aa orada doğmuş. Ben kaçıyorum o zaman. Bana da yap ya. Gidelim. Oo! Oğlum çok sağlam. Gelin lan gelin gelin. Buldum lan. Aa yalnız kaç. Dur adamlar diyeceğim. Biz buradayız diyeceğim. Sonra olanlar olacak. Buraya gelemez ki hayatta. Ha tamam bir sürü koydunuz. Lan bin tane koydunuz. Bin tane bin tane. Mallar. Abi, abi bekleyin oğlum, abim çağıracağım gelsin sizi yesin. Tamam pes ettim, gel gidiyorum. Kanka gelsene benimle, dur benimle bu birlikte gideriz. Nerede? Abi gel şuraya abi. Aa! Abi geliyor abi. Lan geliyor. Ben kaçıyorum abi. Kaç kaç kaç. Kaç kaç abi geliyor. Burada karanlık olduğu için herhalde bulamazlar beni. Aynen. Oha. Beni gördüler, ben kaçıyorum. Abi ben görmezden gel e, görürsen olur mu abi? Abi oğlum çok karanlık. Bunlar nasıl bulacak ki?
Lan bu nasıl bir şey? Ay, dayı. Oğlum korktum lan. Beni nereden bildin lan benim burada olduğumu? Onu siz mi söylediniz lan yoksa? Dur ona bekleyin, yanınıza geleceğim, sizi döveceğim teker teker. Gelin lan buraya. Öldük öldük. Umarım birisi gelecek. Ama ben ölüyorum zaten. Gelmesi biraz geç. Nerede? Oğlum oradaki abla sanki ölmemiş gibi geliyor. Ölmüş lan. Aha bir kişi. Bir, herkes ölüyor lan. Teker teker. Oh. Ee, e, bu video attıktan sonra bir, daha, bir tane daha atacağım. Unutmayın. Çıkış mı lan orası? Yok değil. Oğlum beni kurtar. Kolum havada kaldı ama. Ayıp. Oha. Lan. Lan oha. Siz nasıl ölmediniz? Tamam bitti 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 bitti. Lan saniye bitti. Hala devam ediyorlar. Hemen gireceğim. Hemen gir, hemen koş. Nereye gidiyoruz şimdi? Hemen abla nereye gidiyoruz? Çabuk söyle çabuk. Ben kaçıyorum. Lan hemen yanımızda. Hemen kaçmam lazım. Ben şu ablayla gideceğim. Abla nereye gidiyoruz ki? Nereye gidiyoruz oğlum biz? Buraya mı gidiyoruz? Burada olmaz iş. Aha dümdüzlük. Ne karışık ya. Buna alak. Oğlum bazı kişiler şunu düşünsene, şu an kalkan kurmuş bir yere. Ben bununla birlikte gidelim. Sprint yok. Kolu sprint ne lan? Bilmiyorum. Nereye gittin? Ben onunla birlikte gideyim de yani ikimizi de öldürsün. Çok hızlı koşuyorum lan ben. Mantar lan o.
Oops, that was not medicine.
Hemen şuraya bariyer koyalım. Şuraya arkadaşlar bariyer koyacağım.
It was for the greater good, ma'am.
Gelemezsin abi.
It was for the greater good, ma'am.
Kanka gel.
It was low key poggers.
Lan!
For the greater good, ma'am.
Nasıl geldiniz?
Key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
Hile hocam. Çok hile.
It was low key.
Gelem. Oha kapı buldum. Lan! Bu kapıyı niye demediniz bana? Ya oğlum ya ama abla kurbanın olayım. Beni kaldır be. Ya gel gel beni de kaldır. Ya ben?
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
Vay be bu dünyada da.
It was for the greater good, ma'am.
Sen inşallah ölürsün.
Key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
Oha ölmedi çocuk. Ölmüş lan çocuk. Ee, peki biz ne yapacağız şu an? Ee, tamam. Aynen aynen. Arkadaşlar geriden geleceğim hemen. Evet başladı. Tamam kapı buldum. Kapı neresi? Ana. O zaman yeni haritamızı seçip gelelim. Evet başladık. Şu an bir yere... Oğlum bu canavarların olduğu yere niye ben gidiyorum? Ay bayağı kasıyor ya. Çok kötü. Ben geçemiyorum da gelecek canavarlar. Sonra ben... Oğlum beni niye kanalizasyona bıraktınız ki? Yaptınız çok ayıplık. Ne bileyim ya. Heh. Oh be dışarı çıktık. Nefes alabiliriz. Aç. Açılmıyorsa kapıyı koyarım valla. Abi ben kaç kez bunu diyeceğim ya. Bir saniye lan. Tekme atamıyormuş. Atabiliyorum normalde ama şu. Benim öyle bir yere gitmem lazım ki. Hem de nasıl. Dur ben bunlarla birlikte gitsem acaba olur mu? Canlandır oğlum canlandır. Tamam gidebiliriz. Kanka kapı açılmıyor. Geriden böyle koysam bir. Hmm. Ya ha Hüseyin Mor. Olmuyor lan. En iyisi.
Dog doing? What the dog doing?
Eğer ölürsem videoyu bitireceğim.
What the dog doing? What the dog doing? What the dog?
Oh. En iyisi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay, ölüyorum.